Evet, DİYARBAKIR Aras Kargo Kurumsal'dayız. Şimdi burada arkadaşlar güvenli alışverişi nasıl olduğunu bugün e, yaklaşık on iki bir gönderi var KOZMETİK BANK olarak. Birazdan çekeceğiz arkadaşlar. Evet, ben Abdullah Kızılay olarak e, sizlere efendim Aras Kargo'yla nasıl güvenli bir alışveriş olduğunu sizlere efendim e, göstermekteyiz. Burada paketlerimizi öncelikle göstereyim. Yani bir ürünü alırken arkadaşlar iyice araştırın. Zaten biz yaklaşık on üç on dört yıldır A-NATUREL diye bir ürünle e, sizlere sunduk. Türkiye'nin seksen bir iline altı yüze yakın ilçeye ürün satış yapmışız. Ve e, sonuç itibariyle arkadaşlar naturel bir şekilde efendim güvenli bir alışverişle sizlere ürün efendim sunmaktayız. Şu anda e, ürünleri göstereyim. Mesela burada gururla mesela burada e, Kayseri mesela efendim gönderimi var. Burası neresiydi efendim?
Kocaeli.
Efendim?
Kocaeli.
He. Efendim Kocaeli, genelde isimleri belirtmeyelim fazla. Kocaeli gönderimi yani Diyarbakır'dan Ege, burası neresiydi?
Aydın.
Heh, Aydın'a gidiyor mesela. Biz Türkiye'nin her tarafına ürün göndermekteyiz. Ç- Çanakkale. Niye Bursa yazıyor burada?
Teslimatını o yapıyor.
He, Bursa'dan Çanakkale'ye gidiyor. Evet. Evet, ilçe. Evet, yani bir nevi Diyarbakır'dan Abdullah Kızılay olarak sizlere dünyanın en iyi ürünleri natürel bir şekilde sunmaya devam ediyoruz. Bu iki göndermeleri varsayalım. Ki bunlar zaten A-NATUREL genelde yani ikinci paket bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki paket. Evet arkadaşlar, Türkiye genelinde biz gönderileri sizlere gönderiyoruz. Bir ürünü alırken diyoruz kardeşim kazanacak e, bir nevi e, hani kazıklanmayın, kanmayın. Biz sizlere görüntüleri natürel bir şekilde sunuyoruz. Ürünlerin tanıtımda, kullanışta hiçbir firma, hiçbir üründe kullanılmıyor. En önemlisi ne arkadaşlar? Güven. Piyasada birçok ürün oluyor. Birkaç siz o tarafa geçme, ben orada oturacağım sizden ricam. Ee, burada kayıt yapacağım. Siz bu tarafa geçin. He, yok yok. Çekim ben burada yapacağım. Siz şimdi bakın. He. Şimdi en önemlisi arkadaşlar biz sizlere efendim e, natürel bir şekilde sen gel gel çek burada, ben pardon <laughs> karıştırdık. Evet. Bir ürünü alırken efendim benim e, yani iyice araştırın. Ürün e, iyi mi kötü mü, bizim genelde e, geri dönüşüm çok fazla. Yani tanıtımımız çok profesyonel olmasa da reel gerçeklerle şu anda bu, bu paketler, bu koliler Türkiye'nin değişik illerine efendim her tarafa, Ege'ye, Ege efendim Marmara'ya efendim işte Karadeniz'e, Akdeniz'e, Türkiye'nin seksen bir iline altı yüz yakın ilçesine yıllardır efendim ürün satmaktayız.
En önemlisi DİYARBAKIR gibi bir yerde bir ürün üretip Türkiye genelinde ürün satıyoruz. Yalnız dünya genelinde de yoğun bir talep var. Kozmetik bank nokta com sitesindeki o e, müşteri isteklerine siz bakarsınız soru cevapta yurt dışında yoğun bir talep var yıllardır. DİYARBAKIR'da efendim tıkalı kaldığımız için bir nevi e, tam şey yapamıyoruz. Tam bir nevi e, bir şey yapamıyoruz ama Allah'ın izniyle bu da kalsın bu. Allah'ın izniyle biz e, sizlere inşallah daha profesyonel bir şekilde e, biraz daha efendim e, kaliteli ambalajlarla ve biraz daha profesyonel rakamlar sizlere sunacağız. Yalnız DİYARBAKIR'da kilitli kalmışız. Devletin kaynakları efendim bir nevi burada indirgandı yapılıyor. Yani bir nevi bu kargolardan var ya bazıları utansın. Nasıl utansın? Benim gibi bir adam yıllardır bu ürünleri üretiyor. Türkiye genelinde dağıtıyor ve efendim geri dönüşmüyor. Alan bir daha alıyor. Yurt dışında yoğun bir talep var. Ve bu ürünlerle belki bir imkan kaynak sanırsa belki yüzlerce kişiye bir iş imkanı sağlayacağız. Devletin kaynakları hepsi indirgandı yapıyorlar bazı şerefsiz alçaklar. Türkiye genelindeki arkadaşlar bak vergileriniz maalesef DİYARBAKIR'daki resmi kurumlarda farklı alanda yani her partide ha, bu ila A B partisi değil. A, B, C, M bütün partilerde rant var. Bütün partilerde indirgandıcı var. Bütün partilerde halkı unutma var. Bundan dolayı diyoruz ki arkadaşlar gerçek anlamda bugün e, dünyanın birçok ülkesinde bizim bu ürünleri efendim kullanan da var. Yani nasıl kullanıyorlar? Türkiye içinde alıyorlar. Sonuç itibariyle e, biz de efendim güvenli bir şekilde kimseyi kandırmadan ürün satmacı. Bir de biz ürün e, verirken efendim iki telefon alıyoruz. Hiçbir firmanın yapmadığı, hiçbir yani yöntemin yapmadığı biz iki telefonla biz genelde hani e, ürün veriyoruz. Ve e, sizlerin karşınızda tekrar oldu. Bugün ayın kaçı efendim e, tarih dört, tarih yazıyor mu burada tarih? Heh. Bak tarih dört e, sıfır on bir iki bin on dokuz Kasım. Yani sonuç itibariyle arkadaşlar sizlere natürel bir şekilde ürünleri nasıl gönderdiğimizi dört Kasım iki bin on dörtteki bizim gönderimler böyle e, genelde farklı alanda videolar çekiyoruz. Bir de dün bir video çektik. Suratımı görüyorsunuz. Suratımda değişik yerde efendim kanama. Dün gün berber bizi kesti ya. sekiz yerde beni kesti. Dün gün tanıtım yaparken günlük etkiyi yüzümüz kanlı bir şekilde sunduk. Gerçi e, efendim çırak, berber çırağı sekiz yerde kesti. Şanslıyız. Daha önceki bir videoyu iptal ettik. Ustası bizi otuz bir yerde kesmişti. Biz o videoyu yayınlamadık. Hani biraz tuhaf, tuhaf olmasın diye. En önemlisi efendim Türkiye genelinde biz e, kargolarımızı gönderiyoruz. Aras e, Kargo efendim e, kurumsal şubesindeyiz. Arkadaşların izniyle geçi bize efendim karışmıyorlar. Yani çek çekme gibi. Biz de her yerde biz görüntü çekiyoruz. Türkiye genelinde hani ürünler satılıyorlar.
Biz kendi ürünümüzü satarken Türkiye'nin tabii koliler de burası e, kurumsal, fazla uzatmayalım. Burada kurumsal işlerinde biz karıştırmayalım. En önemlisi diyor ki bir ürünü alırken iyice araştırın. Bak e, efendim YouTube'daki videolara efendim geliyor. Video, e, videolar belki size tuhaf gelebilir ama araştırın, doğallık var. Kiminiz benim Diyarbakırlı olduğum için, Kürt olduğum için de maalesef bazı ayrımcılık yapan arkadaşlarımız da var. Ama sonuç itibariyle sizlere ürün verirken kandırmıyoruz. Aldığımız paranın hakkını alıyoruz. Helal bir şekilde. Dünyanın en iyi ürünlerini kozmetik marka olarak sizlere sunuyoruz ve güvenli bir şekilde hiçbir firmanın yapmadığı telefonla, kendi kişisel yani resmi telefonumla sıfır beş otuz üç yüz kırk iki altmış iki seksen beş bize çağrı atın. Gereken bilgi veririz, gereken güveni veririz ve Diyarbakır'dan tüm Türkiye, tüm dünya efendim gururla efendim üreteceğimiz ürünlerle Allah izin verirse en kısa sürede profesyonel bir şekilde e, daha da e, satmaya ve e, hizmet sunmaya efendim e, devam edeceğiz. dört Kasım iki bin on dört saygılar Abdullah Kızılay. Şu anda burada çekim yaptık. Birazdan sonra da büyük bir mağaza gideceğiz. Çekim efendim şayet efendim kesilmese. Kesilmese devamını kargo sonrası e, Diamond Kozmetik'te yapacağız. Kesilse de kesilir. Şimdiden hoşça kalın diyelim. Evet, şu anda burası Aras Kargo büyük dağıtım yeri. Biz de aracımızla e, şimdi kendi işimize gideceğiz. Yani on iki paket bugünkü efendim günlerimizdi. Günlük ortalama on on beş gönderim oluyor Türkiye genelinde. Şimdi kendi Evet arkadaş, evet arkadaşlar, dünyanın en iyi ürünleri sizlere e, sunmaktayız. Az önce Aras Kargo'da çekim yaptık. Dedi ki mağazada çekelim, gerek kalmadı. Burada sizlere anlatayım önce. Burada e, şimdi genelde arkadaşlar YouTube'da ürünleri görüp biz de e, Aras Kargo'yla Türkiye genelinde ürünleri gönderiyoruz. Kapıda ödemeyle ve dünyanın en iyi ürünleri sizlere e, sunmaktayız. Burada görüldüğü gibi arkadaşlar, burada da efendim e, soru cevaplar bize geliyor burada. Hiçbir yerde olmadığı gibi bir firmanın yapmadığını biz yapıyoruz. Soru cevapla burada her türlü cevaba e, fotoğrafı çekim e, karışık biliyoruz. Hatta dün gün bir video çekim yaptık, suratımız kanamıştı. Suratımız da kanamıştı.
Yani sağ, e, sağ tarafta tüy az, sol tarafta
Yani daha artık tanıtımı çok sizlere tanıtmak için biraz e, abartıyoruz. Bize yorumlar geliyor, farklı yorumlar. Burada hiçbir yorumu da biz normalde burada bak değişik ip adresleriyle geliyor burada. Yani burada gelen yorumları burada gördüğünüz gibi değişik ip adresleriyle geliyor sizlere yorumlar. Burada biz sizlere sunuyoruz. Değişik adreslerle geliyor burada. Hani size en iyi ürünü sunmak için Hiçbir firma yapmıyor. Burada e, bilgiler var zaten arkadaşlar. Hmm, burada e, tabi bazı eleştiriler de bazen oluyor. Silmiyoruz. Geçi bu Partal'ın birkaç yorumu sildik, saçmaladı yani. Hiçbir firma, hiçbir e, ürün için bu kadar güvenli bir şekilde ürün tanıtımını yapmıyor. Şimdi malumunuz tüy dökücü iki bin, iki bin iki yılında e, sattığımız A-NATUREL var. Güvenle satıyoruz. E, sivilce kremi Lamo zaten dünyanın en iyi sivilce kremi diyoruz. Bu kremi e, bu kremi Galatasaraylı eski P A F takımda oynayan işte Arda'nın da kullandığı, yani Arda'nın arkadaşı kullandığı da e, e, yani krem. Sonuç itibariyle sizlere dünyanın en iyi ürünlerini güvenle sizlere sunuyoruz. Burada kozmetikman efendim nokta com ile sizlere sunuyoruz. Aşırı siparişler var. Türkiye genelinde, dünya genelinde. Şimdi burada biraz yazıyı büyütelim ki şey olsun ya. Yazıyı büyütelim ki burada özel adresler e, belirgin olmasın ha. Hı. Burada belli olsun. Şimdi burada sizlere biraz daha bilgi vereceğiz. Ha, pardon. E, ülkeleri size vereceğiz. Hı hı. Fazla şey olmasın burada. Ha, burada en azından verelim arkadaşlar. Sattığımız ürünlerle ilgili bak e, her tarafa, Türkiye'nin her tarafına biz ürün e, vermekteyiz. Burada isim soy isim belli olmasın. Burada e, fazla belirgin olmasın burada. Burada arkadaşlar e, bunlar büyük olmamış. Bunlar da büyük olacaktı. Hı. Sizlere sunmak için burada evet arkadaşlar, Türkiye'nin her tarafına bir nevi ürünleri biz size sunuyoruz. Burada <laughs> küçük olur, fazla bilgi girmesin. Burada gördüğü gibi Türkiye'nin seksen bir ili ve yaklaşık altı yüz tane e, ilçeye satış e, yapmaktayız. Yani dünyanın birçok değişik e, ülkesinde bizi arayıp da bekleyenler de tabi burada var. Hiçbir firma on iki on üç yıldır istikrarlı bir şekilde ürün satmıyor. Piyasada birçok ürünler var, güvensiz bir şekilde genelde kanıyorlar. E, hiçbir